Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Mevlütcan. Yine bir video ile sizlerle birlikteyim. Bugün capcanlı iki tane klan savaşı yapacağız arkadaşlar. Hemencik göstereyim ordumuzu. Süper Ejder ordusuyla saldırımızı gerçekleştireceğiz. Ee, bu şekilde bir karar almıştım. Daha önce videomun bir tanesinde söyledim. Ee, hangisini söyledim hatırlamıyorum. Ya en son attığımda ya da ondan bir öncekinde. Ee, bir süper ejder saldırısı yapacağım. Ancak şampiyonumuzu yükseltmeye verdim yanlışlıkla demiştim. Geri iptal etmedik vesaire. Derken arkadaşlar biraz elim alışsın falan diye biraz antrenman yapıyordum böyle. Ee, kendi hesaplarıma biraz saldırıda, saldırıda bulundum. Abi baktım şampiyon olmadan da fullleyebiliyoruz dedim. O zaman e, işi zorlaştıralım ve klan savaşında gerçekleştirelim arkadaşlar. E, çok ufak bir tekrar izletebilirim. E, bu şekilde bir köyüm var. E, buraya saldırmak normalde zor gibi olması lazım yarasalarla. Çünkü üç cehennemde çoklu da. E, onun dışında aslında max olmadığımız için şey değil ama sonuç olarak bizim bu ordumuz da max değil galiba, yanlış hatırlamıyorsam. E, neyse. Bakın arkadaşlar nasıl bir taktik izledim. Hatta dört izleteyim de çok vakit kaybolmasın. Zaten canlı bir saldırı yapacağız. E, hatta şu an bunu klan savaşı saldırısı diye e, YouTube'a atacağımdan dolayı e, bunun gerçekten bir canlı saldırı yaptığımız, geç bu da canlı saldırı da e, yani nasıl desem, kupa yolunda saldırı yaptığımız e, bir videosu da gelebilir arkadaşlar. Onu da hatta muhtemelen de gelecek. Onu da planlıyorum. Şampiyonumuz ayaklandıktan sonra. Hani gördüğünüz gibi klan kalesi, kalemiz de doluydu vesaire. Hani bazı hatalarımız var vesaire. Onları da geliştiririz o zamana kadar. Daha da güzel bir video içeriği olur. Ee, videomuza da başlamadan önce kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen daha fazla uzatmadan lafı saldıracağımız köye geçelim. Bize aşağılara gösteriyor da biz on numaraya saldıracağız. Buraya saldıracağız arkadaşlar. Burada bizim için önemli olan e, lav tazısından, daha doğrusu lav tazı demiştim, kusura bakmayın arkadaşlar. E, lav Lav atar mıydı bu? Unuttum ismini ya. Lav püskürtücü diyesim var. Neyse tamam işte. Biliyorsunuz arkadaşlar. E, onu mümkün olduğunca güzel bir verim almamız lazım. Şimdi buradan arkadaşlar bize sadece X sayıları ve havanlar bize de değebiliyor. Onun dışındaki bütün savunmalar e, bizim için bir tehdit unsur değil. Dolayısıyla iki tane bakın e, şeyler yan yana yana X sayı. Aşağı tarafta bir tane ve e, tek başına da burada bir tane daha duruyor. Ondan dolayı üst kısım bizim için mantıklı ve mümkün olduğunca büyücü kulesi, e, kaya saçar, işte çoklu cehennem, bunları öldürmemiz gerekiyor. Yarasalarımıza tek atmalarını istemiyoruz. Ondan dolayı buradaki X sayı ve havana gelmeyecek şekilde tam buradan madenin oradan, şey, X deposunun oradan bırakacağım. Buradan çoklu cehenneme, kaya saçar, işte bomba kulesi, çift top, büyücü kulesi falan biraz güzel bir verim elde edersek arkadaşlar. Kartal topu tarafından bu taraftan girmeyi planlıyorum.
E, kraliçemize de elimizden geldiğince birazcık verim elde etmemiz gerekiyor. Onun için e, onu da bu taraftan saldıracağım. Önüne Barbar Kralı'nı tank olarak göndereceğim. Hem Klan Kalesi'nde onlar boşaltmış olacak. Ordumuza da burada merkeze doğru gireceğiz. Merkez Kartal Topu tarafında bir koruyucu özelliğiyle onun ardından e, şeylerimizi, yarasa büyülerimizi patlatacağım. Artık dondurma büyülerimizi de işte buradaki, yani tahmin ettiğimde buradaki ikisini de alabiliriz gibi ama işte bakalım alamazsak buradaki iki büyücü kulesine, yukarıdaki büyücü kulesi ve çoklu cehenneme birer tane dondurma büyümüz elimizde mevcut. Haydi bismillah diyelim. Çok uzattık. Saldırı butonuna bastım. Gitti. <clears throat> Oyunun sesi bir an gelmiyor gibi geldi de bana. Tamam, geliyormuş. Şimdi çok hızlı bir şekilde başlayalım. Alev atıcımız e, yavaş olduğu için ilk her zaman onu baş, onunla başlıyoruz arkadaşlar. Çünkü ondan alacağımız verim bizim için son derece önemli. Bakın gördüğünüz gibi dört tane savunmaya birden hasar veriyor şu an. Birazcık daha bekleyeceğim. Bakın çift topu arka planda öldürdü bile. Tamam, çoklu cehenneme göre artık. Hadi be. Çoklu cehennemi gördüğün an saldırımıza başlatacağım. Burada bir tane şifacı almamızın nedeni e, nasıl olsa tek boynuz atımız da bizi iyileştiriyor ve yeteneğimizden de şifacılar geliyor. Onun için kraliçeyi birazcık daha yürütebiliriz bir tık. Bir tık, çok değil. Fazlasında gözümüz yok. İlk sayı kraliçeyi kilitlendiği an bebek ejderimizi göndereceğim. Bebek ejderden de güzel bir verim almak istiyoruz çünkü. Hani hiç yoktan verimin en iyisini almaya çalışalım da kötü attık ya. Tüh. Baya baya kötü attık. Neyse, yapacak hiçbir şey yok. O zaman Barbar Kral'ın önüne gönderdim. Birazcık daha bekleyebilir miyiz? Tamam, Kaya Saçar'ı da aldı. Oo. Tamam, o zaman artık saldırımıza başlayabiliriz. Süper ejderlerimizi gönderdim. Balonlarımızı atıyorum. Koruyucumuzu gönderdim. Barbar Kral'ın yeteneğine basmak zorunda kaldık. Kraliçemizin özelliğine biraz sonra basacağım ve bastım. Fena da bir giriş yapmadık arkadaşlar bu arada. Ama şu süper ejderlerim çok dışarıda kaldı. Korucu özelliğiyle ne kadarını koruyabiliriz? Merkeze pek sokamadık açıkçası. Ama şimdi merkeze gitmek zorundalar. Artık oray yıkıldı. Hadi be. Evet, maalesef sadece iki tanesini koruyabildik. En azından iki tanesini öfke büyüsü atarım. Belediye binasının kesinlikle inmesi gerekiyor. Belediye binasının inmesi gerekiyor ve indi. Tamam. Çok şükür indi. Süper ejderi öldüremedik mi? Bu bizim için hiç iyi alamet değil. Yarasa büyülerimizi kullandık. Haydi bismillah. Bir tane şöyle dondurma büyüsünü patlattım. Geç mi kaldık? Geç mi kaldık? Tamam, çok da geç kalmadık. Bir tane çoklu cehenneme gönderdim.
Bir tane daha dondurma büyüsü atacağım derken yok. Fullleyemedik. Maalesef ki fullleyemedik. Elimizi yüzümüze bulaştırdık. Ama şampiyon olsa burayı tek başına alacağından emindik arkadaşlar tabii ki de. Ah be. Üzdü. Gerçekten üzdü. İstediklerimi yapamadım zaten. Kraliçeyi bir kere yukarı doğru gönderdik. Bu bir hata. Süper ejderleri merkeze sokamadık. Birazcık yaylım gönderdim. Yaylım göndereceğim. Hepsini bunu bir noktadan göndersem bizim için daha iyi olurdu. Elimizde kalmasın var. Dondurma büyüsünü atayım diyecektim de atamadık. Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. İkinci saldırımızı da yapalım. Yapma be. Vallahi billahi yapma be. Üzdü. En azından dur bir dakika. beş tane eğitili. Bizim ordu stilimiz bu şekilde miydi ya? Bakayım, aynen dört tane olması lazımdı. Burada beş tane oldu. Bir tanesini çıkartalım. Yerine hemen bir tane daha gelsin, tamam. Böyle ya- yarım kalmış saldırılarda gerçekten içim gidiyor arkadaşlar. Hemen şeyimizi dolduralım, klan kalemizi. Bir sonraki saldıracağımız köye bakalım. İkinci köyü incelemedim bile arkadaşlar. Bakalım nasıl bir köy varmış burası. Bunlar da burada da arkadaşlar üç cehennem kulesi de tekli. Yine gördüğünüz üzere. Ama şöyle bir şey dikkatimi çekti. Buradaki house, aman havan uzakta. Diğerleri de aşağı tarafta. Diğer üçü. X-ayların X-aylar hep karaya mı bakıyor? Yo, hava kara. Tamam. Ee, en azından arkadaşlar belediye binasını tek başına alabilir. Eğer gizli Tesla çıkmasa tek başına alabilir belediye binasını. Ee, alev atıcımız. Haydi bismillah. Bir de buraya saldıralım. Bir de şansımızı buradan yana deneyelim. Hızlı bir şekilde öncelikle bir tane balon gönderdim. Tamam. Şimdi alev atıcımızı da gönderdim. Haydi bismillah. Oradan bizim için belediye binasını alması çok iyi olur. Hatta e, eğer gizli Tesla çıkmazsa büyücü kulesini de alır oradan. İkinci büyücü kulesini alır mı ondan emin değilim ama onu da alırsa on numara beş yıldız olur. Bir tane de okçu atacağım oraya. Orada en azından temizliğe bir, bir an önce başlasın. Şimdi kraliçemize nereyi temizlesek diye düşünüyorum şöyle. Klan Kalesi'nin alev atıcı ile uğraşmasını istemiyorum. Ondan dolayı bu taraftan girişim yapacağım. Hem defansif kraliçemi, kraliçe de orada. Şöyle gönderdim. Bebek ejderi de buradan attım. Doğrudan House olmasının üzerine göndermiş gibi oldum ama onun inmesi gerekiyor ve indi. Tamam, çok güzel.
Bayağı bir hasar yiyor kraliçemiz. Birazdan özelliği gidebilir. Barbar kralımızı da gönderdik. Ve aslında belediye binasına doğru gönderebilirdim. Kraliçenin özelliğini kullandım. Çok aşırı iyi bir verim elde edemiyoruz bir türlü. Ama olsun. Hala fena değil. Hala fena değil. İ- İçe doğru gitmesi çok güzel oldu. O büyücü kulesinin gitmesi iyi. E sadece iki tane büyücü kulesi kaldı. Alev atıcı belediye binasını indirecek de bizim kraliçemiz uyandırdı. Çok güzel. Kraliçeyi kaybettik. Tamam. Barbar kralımız en azından temizlik yapmaya devam ediyor ve oradaki büyücü kulesini alır mı? Çok güzeliz be. Full savunmaları hedef aldık. Güzel. Artık saldırımıza kendimiz başlayabiliriz. Belediye binasına indi gibi indi gözüyle bakabiliriz. Buradan iki tane gönderdim. Birazcık daha bekleyeceğim. Tamam, aşağıda da bayağı bir indirmişiz arkadaşlar. Pek bir şey kalmamış zaten. Tamam, balonlarımızı da gönderdim. Koruyucumuzu da gönderdim. Bir tane öfke büyüsü patlatıyorum buradan. Biraz daha ilerlesinler. Yeten-, yeteneğimize basacağım ve bastım. Son bir öfke büyümüz kaldı. Onu da kartal topunun üzerindeyken kullanacağım. Haydi bismillah. Artık yavaştan saldırımıza geçiyoruz ve yarasa büyülerimizi patlattım gitti. Büyücü kulesine bir tane dondurmamızı patlattım. Erken mi attık geç mi attık emin değilim. Tamam, fena değil, çıtırını attık. Biz bu, biz bu defansif süper ejderi niye hiçbir şekilde öldüremiyoruz ya? Bak yirmi saniye kalmış ya, kurban olduğum ya. Bu sefer fullledik. Bu sefer fullledik de, de süreden yana sıkıntımız var. Çoklu cehenneme bir tane dondurma. Bir dondurma daha patlattım. Ve bir dondurma daha geldi peş peşe. Allah'ım saniyelerle yarışıyoruz ya. Burayı fullledik be. Benim gözümde burası üç yıldız arkadaşlar. Kim ne derse desin. Belki tek yıldızda ama doksan yedide kalmış olabiliriz. Ama güzel saldırdık. Birazcık sadece yavaş ve ağır kanlı olarak kaldık. O da elimizin alışkın olmadığına sayıyorum arkadaşlar. Güzeldi ya. Şampiyonumuz olsa zaten kalkan özelliğimiz de kesin üç yıldızdı. Ama arkadaşlar ordu gerçekten eğlenceli. Benim hoşuma gitti. Zaten süper ejderler bir şekilde benim hoşuma giden bir ordu stili. Ve daha öncesinde de yarasa büyüsünü hiç kullanmadım arkadaşlar. Bunu da e, belirtebilirim. Yani daha önceden e, duyuyordum arkadaşlar belediye on üçteyken falan. Böyle e, Sempatik Joe'nun kanalından izliyordum o zamanlar. O böyle en güçlü ordu olarak gösteriyordu böyle yarasa ordusunu. Ben bir türlü iş yapamıyordum lan, yarasalar olmaz şöyle yapamam edemem falan filan. Arkadaşlar yapamam diye bir şey yok. Siz istediğiniz takdirde her şey yapabilirsiniz. Önemli olan başlangıç. Bakın bu benim başlangıcım. Hani sizin de başlangıcı, başlangıcınız bu şekilde olmayabilir ama daha iyi konumlara gelebilirsiniz sadece pratik yaparak. Ki bu konuda usta olduğumu düşünüyorum. Benden çok daha iyi olabilirsiniz. Neden olmasın? Ee, sonuç olarak bir e-sporcu değilim vesaire, aynı sizin gibi bir bu, burada sadece oyun severim.
Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu videonun e, şampiyonumuz yükseldikten sonra gerçekten e, daha uzun bir arkadaşlar dört beş saldırı yaptığımız bir videosu gelecek. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.